Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Edille-i şer'iyyenin dördüncüsü olan kıyas konusuna başladığımızda demiştik ki, kıyasın tefsiri vardır, şartı vardır, rüknü vardır, hükmü vardır, bir de def'i vardır. İlk dördü kıyası bilmek için, yani tefsiri, şartı, rüknü ve hükmü kıyası bilmek, kıyası kavramak için lazımdır. Sonuncusu ise hasmın kıyasını def etmek, onu bertaraf etmek için lazımdır. Tabi kıyasın temel rüknünün illet olduğunu ifade etmiştik. Şimdi illeti ikiye ayıracak. Buyuruyor ki thümmel ilelu, sonra illetler nev'ani, iki kısımdır. Tardiyetün ve muessiratün. Tardi ve müessir olmak üzere iki türlüdür. Hanefilere göre müessir olmayan illetlere tardi illet adı verilir. Tardi illetlerin hüküm vermede kullanılması aslen fasit olmakla birlikte fukahanın geneli bu tür illetleri de hüccet olarak kullandığından İmam-ı Nesefi konuya bu tür illetlere nasıl itiraz yöneltilebileceği meselesiyle başlamıştır. Emme tardiyetü, tardi illetlere gelince fevucuhu def'iha erba'atun, tardi illetlere gelen itiraz çeşitleri dörttür. El evvelu, birincisi el kavlu bi mucebil illeti, mucebi illete kail olmak ile olur. Yani biz nasıl itiraz ederiz? İlletin gereğini kabul etmekle. Ve huve, bu da iltizamu ma yulzimuhul muallilu bi ta'lilihi, bir vasfın illet olduğunu ileri süren kimsenin taliliyle gerekli kıldığı şeyi kabul etmektir. Yani muteris, muallilin taliliyle ispat ettiği hükmü iltizam ederek der ki, evet bu ispat ettiğin hüküm doğrudur. Fakat bizim münazarada bulunduğumuz asıl kıyasın hükmü bu değildir. Ne gibi? Ke kavlihim fi savmi Ramazane, Şafiler Ramazan orucu hakkında şöyle derler. İnnehu savmun fardun fela yeteedda illa bi ta'yinin niyeti. Bu farz bir oruç olup niyetle tayin etmeksizin eda edilmez. Fenekulu, biz ise şöyle deriz. İndena la yesihhu illa bitta'yini.
Evet, bize göre de bu oruç niyetle tayin etmedikçe sahih olmaz. Ve innema ancak şu kadar var ki nücevvizuhu bi itlaqin niyeti ala ennehu ta'yinun. Biz mutlak niyet etme durumunda neveytu sâme, oruca niyet ettim şeklinde niyetle tayin olarak gördüğümüz için bunu caiz görüyoruz diyoruz. Yani niyeti tayin etmenin gerekliliğinin illeti Şafiler tarafından farziyet olarak belirlenmiş. Hanefiler bu illetin gereğini kabul etmişler fakat tayin etmenin niteliği konusunda Şafilerden farklı görüş ortaya koymuşlardır. Peki ikincisi vel mumanaatu, mumana'a yani engelleme. Mumana'a bir kimsenin yaptığı kıyas işlemine yönelik ileri sürülen itirazlardır. Bu da ya vasıfta veya hükümde veya vasfın hükme elverişli olmasında ya da hükmün vasfa nispet edilmesi gibi dört mukaddimede itiraz edebilir. Mesela birincisinde deriz ki senin illet olarak iddia ettiğin vasfın asılda ve feride mevcut olduğunu kabul etmiyoruz. İkincisinde senin asıldaki hükme illet olarak gösterdiğin vasfın feride de illet olmasını kabul etmiyoruz. Üçüncüsünde vasfın hükme elverişli olduğunu kabul etmiyoruz. Dördüncüsünde ise hükmün vasfa nispetini kabul etmiyoruz diyerek itiraz edilebilir. Muallile düşen de muterize karşı kıyasını ispat etmektir. Aksi halde kıyası muteber olmaz. Dolayısıyla mumana'a dört şekilde olur, onu beyan edecek. Ve hiye bu mumana'a imma en tekune fi nefsil vasfi, ya vasfın kendisinde olur. Bu itirazın iki şekli vardır. Birincisi vasfın asılda bulunduğu görüşüne karşı itiraz. Örneğin Şafilere göre başı meshetmenin üç kere yapılması sünnettir. Benzer şekilde taşla istinca yapmak da tıpkı başı meshetmek gibi meshederek yapılan bir temizlik olup onu üç kere yapmak da sünnettir. Hanefilere göre taşla istinca meshederek yapılan temizlik olma özelliği yoktur. Aksine bu hakiki necasetten temizliktir. İkinci itiraz ise vasfın ferde bulunduğu görüşüne yönelik itiraz. Şafiler şöyle demişlerdir: zina haddi nasıl ki cinsel ilişkiye bağlanmış ise oruç kefareti de cinsel ilişkiye bağlanmış olup orucu yiyip içerek bozma halinde kefaret gerekmez.
Hanefiler buna şöyle itiraz ederler. Kefaretin cinsel ilişkiye bağlanmış bir ceza olduğunu kabul etmiyoruz. Aksine bu orucun bozma suçunun kamil olarak gerçekleşeceği şekilde orucu bozma fiiline bağlıdır. Dolayısıyla mumana'a ya vasfın kendisinde olur, ev fi salahihi lil hükmü ma'a vücudihi veya mumana'a engelleme vasıf bulunduğu halde vasfın hükme elverişli olmasında olur. Mesela Şafilere göre babanın bakire kız üzerinde velayet yetkisi vardır ve bu yetki kızın bakire olmasına bağlanmıştır. Bunun gerekçesi ise bakire kızın daha önce erkeklerle ilişkide bulunmadığından nikaha ilişkin işler konusunda tecrübesiz ve bilgisiz oluşudur. Hanefilere göre ise bakirelik hükmün illeti olmaya elverişli değildir. Çünkü tartışma konusu olan bu mesele dışında başka bir meselede bakireliğin hükme etki ettiği görülmemiştir. Üçüncü olarak mumana'a ev fi nefsil hükmü veya hükmün kendisinde olur. Bu da hükmün ferde sabit olmasına itiraz ve hükmün asılda sabit olmasına itiraz şeklinde iki çeşidi vardır. Buna örnek olarak şu husus zikredilebilir. Şafiler şöyle demişlerdir: Ramazan orucu da tıpkı kaza orucu gibi farz olduğundan niyetle tayin etmeden tutulması sahih olmaz. Hanefiler Şafilerin bu görüşüne şöyle karşılık verirler. Oruç tayin edildikten sonra niyet esnasında tayin edilmeden tutulmasını sahih görmüyorsanız biz bu hükmün asılda yani kaza orucunda varlığını kabul etmiyoruz. Şayet orucun müteayyin hale gelmesinden önce tayin edilmedikçe sahih olmayacağını söylüyorsanız biz bunun ferde yani Ramazan orucunda sabit olmasını kabul etmiyoruz. Çünkü hakkında tartışma bulunan Ramazan orucu şari'in kendisine belirli bir zaman tahsis etmesiyle belirli hale gelmiş olduğundan daha önce müteayyin değil iken niyetle müteayyin hale gelmiş değildir diye itiraz ediyoruz. Ev veyahut da mumana'a fi nispetihi ilel vasfi, hükmün vasfa nispet edilmesinde olur. Örneğin Şafilere göre bir kimse köle olan erkek kardeşini satın alsa bu köle otomatik olarak azad olmaz. Çünkü arada baziyet ilişkisi yoktur. Nitekim bu köle olan amca oğlunu satın almaya benzer.
Hanefilere göre ise amca oğlunun azat olmama gerekçesi arada baziyet ilişkisinin olmaması değildir. Zira baziyetin olmaması azadın gerçekleşmeyeceğini göstermez. Zira azat olmayı başka bir illet gerektirebilir. Amca oğlunun azat olmama sebebi arada evliliği haram kılacak derecede yakın bir akrabalık ilişkisinin olmamasıdır diyoruz. Peki dedik ki tardi illetlere gelen itiraz çeşitleri dörttür. Birincisi mucebi illete kail olmak, ikincisi mumana'a, üçüncüsü ise ve fesadul vad'i, fesadul vad' yani bir kıyasa itiraz bazen de fesadul vazı iddiasıyla yapılır. Şöyle ki bir illetin üzerine kendisinin iktiza ettiği şeyin nakızı terettüp eder. Yani bir illete aslında o illetin gerektirdiği hükmün zıttının terettüp ettirilmesidir. Bu ise illeti bütünüyle geçersiz kılar. Bazılarına göre fesadul vaz'ın diğer bir türü ise kıyasın kendisinden öncelikli konumda bulunan üç delile, yani kitap, sünnet ve icmaya aykırı olmasıdır. Bunun örneğine gibi kete'lilihim li icabil furqati bi islami ahadi zevceyni, Şafilere göre gayrimüslim olan eşlerden birinin Müslüman olması aralarının tefrik edilmesini icap eder. Yani gayrimüslim eşler içinden kadının Müslüman olup kocanın Müslüman olmaması halinde Şafilerin kadının kocasından ayrılmasının gerekçesini eşlerden birinin Müslüman olması illetiyle talil etmeleridir. Burada Hanefiler şöyle cevap verirler. İslam fırkatı değil iltiyamı iktiza eder. Çünkü İslam fırkata illet olmaz. Böyle bir iddia fesadı vaz'ı muciptir. Belki fırkatın illeti diğer tarafın kendisine Müslümanlık teklif edildikten sonra kabulden imtina etmiş olmasıdır. Yoksa İslam iltiyamı iktiza ederken üzerine fırkatı tertip etmek fesadı vazıdan başka bir şey değildir. Bir illetin tesiri nas veya icma ile sabit olduktan sonra artık onun hakkında fesadı vaz iddiasında bulunmak caiz olmaz. Yani burada Şafiler illet olarak kafir iken Müslüman olma vasfını belirlemiş ve bu illete de evlilik bağının kopması sonucunu bağlamışlardır. Oysa Müslüman olmak bir nimet olup bir başka nimet olan evliliğin elden gitmesine sebep kılınamaz. Burada evlilik birliğini sona erdiren şey diğer eşin Müslüman olmayıp kafir kalmakta diretmesidir diyoruz.
Peki tardi illetlere gelen itirazların dördüncüsü vel munakadatu, munakaza. Yani kıyasa itiraz bazen de munakaza tarikıyla vaki olur. Munakaza illet ile hükmün birbirinden ayrı düşmesidir. Daha açık bir ifadeyle illet bulunduğu ve arada bir engel de bulunmadığı halde illetin hükmü gerekli kılmamasıdır. Buna örnek ke kavli Şafi'iyyi fil vudu'i ve teyemmümü, İmam-ı Şafii'nin abdest ve teyemmümde niyet etmeyle ilgili sözü gibi İnnehuma taharetani, her ikisi de taharettir. Fekeyfe ifteraka fin niyeti, niyet hususunda araları nasıl ayrılır? Yani abdest ve teyemmümde niyet etmeyle ilgili olarak İmam-ı Şafii'nin her ikisi de taharet olduğuna göre bu ikisi niyet konusunda nasıl birbirinden ayrılır sözüne cevaben fe innehu yantakidu bi gasli thevbi, bu gerekçe elbisenin yıkanması meselesinde de nakzolunmaktadır denilir. Yani Şafiler teyemmüm ve abdesti her ikisini de taharet olması illetinden hareketle aynı hükme tabi kılmışlar ve teyemmümde niyeti farz gördükleri gibi abdestte de niyeti farz kabul etmişlerdir. Hanefilere göre illet taharet ise elbisenin yıkanması da bir tür taharet olduğu halde burada niyet şart değildir. Şu halde taharet illeti bulunduğu halde niyet etmenin farziyet hükmü bulunmamakta, dolayısıyla illet nakzolunmaktadır diye cevap verilir. Peki illeti ikiye ayırmıştık. Tardi illetler ve müessir illetler. Tardi illetleri okuduk, geldik müessir illetlere. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.